Discontent, I'm finally facing it all. Fearless.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni P U B G Mobile videosu da karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Yine Erangel'deyiz. Böyle poçink yapacağız ama bu sefer ilk defa Duo Squad girdik. Biz oynarken bayağı eğlendik. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım.
Evet. Bu oyun silah vermiyor.
İnen olmadı mı?
Görmedim kanka.
Sağda bot mu? Hmm, botçuk.
Bot sen. Evim burada.
Kanka al ya, uzak.
Kanka bot değil bu arada.
Değil mi?
Bot
Geliyorum.
Bir tane daha var. Bir, biri daha var. Gel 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 şurada.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Evde gördüm de kanka. Adam zıplıyor hopluyor lan. Bot zıplamıyor değil mi kanka öyle deli gibi?
Yok yok yok. Deli gibi zıplamıyor kanka. Ben geldim, gelebilirsin bana. Evde miydi?
Kanka adam şu sarıda gördüm. Ne oldu bilmiyorum.
Sola geçmiş herhalde. Solda ses. Aynen.
Solda mı ses?
Aynen.
Geliyor mesela. Oyna kanka. Tamam bu bot bu bot bu değil.
Bot.
Bu değil galiba.
Değil miydi?
Başka ses var mı? Görmedim de.
Daha yok kanka. Sağda ses var Yusuf. Dikkat.
Kanka ben bu sarıda gördüm adamı zaten.
Aynen ses var. Geldi önümde. Gel kanka.
Burada.
Ne yapıyor lan bu?
Ne öyle geliyor? Aklımız gitti.
Hmm, manyak çocuk. Oraya da pusmuş. Bir tane vuramadı lan. Vursa gittiydim ha. <laughs>
Ama D B S burada ha yalnız.
Aynen.
İşte direkt bitirirdi, hiç affetmezdi, ben dışarıdaydım. Kanka adam var. Lise.
Geldi. Haydi bakayım. Ne ara geldiler lan?
Ger- gerçek adam bu.
Gerçek gerçek.
Tam kilise mi kanka?
Ağaçta kanka. Yok yok şurada.
Ben yaklaştım.
Ben de yaklaşık. En
Gördü beni.
Kanka orası değildi yalnız benim.
Tamam geldi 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 buraya geldi.
Hala ağaçta kanka çıktı. İki var orada, iki var. En az iki var kanka.
Kanka iki var. iki var. Ben e, şeye geçtim.
Bekle kanka sen rahat ol, bekle, rahat da kal, bekle. Geçiyor geçiyor geçiyor.
Bana geçiyor büyük ihtimal.
Kanka iki bakıyor bana. İkisi de hadi bakayım.
Ada.
<laughs>
Güzel. Sonra bot geliyor. Bot da ben alayım bari. <laughs>
Kanka al da benim canım yok çünkü. Ah be kardeşlerim.
Ne getirdiler bize?
Benim beni vuruyor. Biri vuruyor. Biri öleceğim boşa.
Kanka. Botçuklar.
Ha, bir öldürüyorlar birbirlerini.
Yapma.
Bayılttık. Bayılttık kanka. Sağ sağ. Ha baygın alıyor, baygın alıyor. Baygın alsana Sezgin önce. Aldın mı?
<laughs> Allah Allah. <laughs> Botun bile baygınını alıyoruz ya. Yok böyle bir şey.
Yapacak bir şey yok. Hayat standartları.
<laughs> Kankam gel.
Two hours later.
Sayı güzel, sayıda sıkıntı yok ki. Aa sol sol.
Haydi bakayım.
Evlerdeler mi acaba?
Kankam ödülün orada mı?
Ar araba durmuşlar kanka. Araba durmuş.
Nerede?
Kanka hemen evin yanında kırmızı üç katlı burada. Durmamış, bu durmamış. Burada bir yerdeler.
Aşağıda, aşağıda onlar herhalde. Aşağıda, aşağıda Yusuf. Aynen aşağıdalar Yusuf. Tarayacağız. Kanka ödül de, ödül de, ödül de.
Nerede kanka?
Taradım. Mermi bitti. İki baygın. Kanka sağdan yaklaşıyorum. Çıkartma, çıkartma. Oğlum sendeler Yusuf. Kankam yaklaşman lazım.
Oynayacağım, dikkat.
Haydi bakayım. Kaç kişi? Bitti mi hepsi?
Hadi yallah lobiye bitti.
Haydi bakayım kardeşim benim. Erkekler ya.
Allah yallah lobiye hadi.
Kankam buna.
Two thousand years later.
Gelen tepe var şimdi.
Sağ var. Kanka gördüm. Önümüzde var Yusuf.
Araba aynen.
Kanka önümüzde var. Sağa dikkat et. İlk önce önümüzü alalım.
Ha, önümüzde yok bence.
Var var, ses geldi ya. Oy.
Ha, sağ tepede var ya. Sağ alıyorum ben ya.
Bak bak önümüz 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 önümüz. Taradım.
Gördüm gördüm gördüm. Bitirdim orası.
Bitir bitir bitir.
Orası bitti galiba.
Kanka şurada Toros şey durdu. Bitti mi orası?
Ha, araba geliyor araba.
yedi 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 yedi.
Aynı araba. Tamam tamam tamam. Helal.
Dikkat et Yusuf, açıktasın Yusuf. Kanka şuradalar.
Kulübede değiller mi? Gördüm gördüm. Ama D P ile yapmam lazım kanka, başka türlü imkansız.
Tut bakayım. Kanka sağ sol sıkıyor onlara. Güzel.
Kulübe baygın.
Kanka sol da sıkıyor onlara, güzel. Ağaçta var bir tane.
Ha sislediler ya.
Kankam sislediler. Şu aşağıya bakacağım ya.
Basalım ya, basalım basalım ya.
Kankam aşağısı var.
Bir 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 daha baygın var. Bir baygın. Helal. Onu bitirdiler kanka.
Bastı bastı. Arka, arka bastı. Arka bastı.
Orayı bitirdiler. Bekle kanka, gelecek onlar.
Tut bakalım şunu.
Dörtlü galiba sizin onlar. Neresi?
Kankam şurası.
Ha araba araba gördüm.
Yedi bir tane daha. Kankam dikkat et, ben canım basıyorum.
Kanka şurası da var. Sizin şurası da var. Bir ora var.
Onlar onlardan mı?
Bir de bura var. Ha onlar geçtiler herhalde.
Onlar onlardan mı?
Aynen aynen. Aynen geçtiler yani. Araba geldi. Ay herifler kanka.
Het yedi. Het yedi.
Bir daha var, bir daha var. Bir daha var.
Het, het yedi orası.
Ağaç arkasını basalım. Ağaç arkası tek.
Kanka ağaça...
Ağaç arkasını basalım.
Nereye basacağız? Şuraya mı?
Ağaç ağaç. Aynen aynen aynen. Orası tek kanka. Diğerleri gitti gel.
Kanka orası da var ha.
Gitti kanka, gitmedi mi? Gitmemiş.
Yok orası var.
Gitmemişler.
Aynı yere çık Yusuf. Çık çık çık.
Tamam.
Hiç basma kankam şu an. Yerimiz iyi.
Ha bana yedi altmış iki lazım biraz. Var mıdır?
Yok. Maalesef. Kanka sisliyorlar.
Tamam.
Sağdan baksana Yusuf. Sağdan gelmesinler kanka.
Yedi.
Daha can da var ya.
Yedi kanka. İki tane yedi. Araç. Araca bindiler kanka, dikkat et.
Ay headshot yedi araç. Kaçıyorlar kanka, kaçıyorlar.
Şş, aldılar mı bunu? Kaç, aşağı gelebilir mi?
Kanka hepsini almadılar galiba ya.
Sen buraya baksana.
Daha kalmadı. Ben aşağı.
Ben şu arkaya geçiyorum kanka.
Ha gördüm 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 gördüm.
Nerede? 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 Nerede?
Koşuyorlar koşuyorlar koşuyorlar.
Dur bekle, beraber sıkalım mı yatarak?
Kanka e, şu anda göremiyorum ama görüşten çık.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Şu ağaç arkasında gördüm.
Gördü bizi, gördü. Gördü bizi, gördü.
Gördün mü bizi?
Aynen gördü, geri gidiyor. Araç, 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 araç.
Araba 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 araba.
Nerede, nerede? Kanka dikkat.
Kanka indiler.
Kanka yakın.
İndiler. Drop drop drop.
Ya dörde takılı kalmış ya.
Bilmiyorum artık kafayı.
Dikkat dikkat, sol bakıyorsun.
Gördü beni. Kanka canları yok. İkisinin canları yok.
Tamam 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 tamam.
Ben bir, ben bir reload bas.
Haydi bakayım.
Oo, beni vurdu.
Onlar ayrı.
Tamam kanka arkadaki vurdu.
Yapma be.
Muhtemelen arka vurdu onu.
Gördüm ki. Kanka arkada geliyor. Arkada ağaçta.
Gelsin. Can, can basmam lazım. Can basmam.
Bas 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 bas, cana bas. Yapma be.
Nerede kankam?
Kanka bir tanesi soldan sıkıyor da karla. Sağdakini niye göremiyorum?
Tamam. Sağdaki yakındı kanka. Altta bir yerdeydi. Şu kayada vardı bir tane. Ne oldu ona?
Aynen orası bakıyor. Kanka sen sola bak.
Ha solda. Aa gördüm gördüm. Solu gördüm.
Sol ağaçtaydı kanka.
Ağaçta ağaç.
Head dedi. Ağaç head dedi.
Ağaç mı?
Aynen. Hemen canı fırlayacağım. Dikkat et. Kar, kar sıkıyor Yusuf. Dikkat et. Düşme.
Tamam benden mi yedi? Benden mi yedi?
Düşme kanka, düşme.
Benden mi yedi?
Düşme kanka. Kanka o değil, ben sağ ağaçtakine vurdum Yusuf. Kaskın iki ise pikleme.
Ha ben şuna vurdum. üç benim üç. Full üç.
Ayaktan yedi. Şu. Kanka. Kanka gelecek.
Kanka onun canı yok.
Gelecek büyük ihtimal.
O- onun canı yok, o çıkamayacak kanka oradan.
Haydi bakayım, geleceksiniz oğlum.
Biraz, birazcık kulaklarını ağrıt.
Tamam şuna dikkat et.
Ama şimdi.
Çıkarsa indirelim onu direkt.
Kanka o beni görmez buradan, ben ağaca odaklandım.
Sola mı?
Ağaç sisledi kendini. Aynen bak sisledi, gördün mü?
Kankam ee, şuna geçtiler Yusuf.
Geçiyor. Ya abi o kadar yiyorsun, düş artık ya.
Baygın. Baygın baygın. Bak kanka gelecekler. Gelecekler. Sen gösterme.
Aa,
Kaskın iki mi senin?
üç kanka benim full.
Evet tamam.
Mermi bitti var ya, bu oyun ne saçma anlamıyorum.
Kanka şey yap Yusuf. Gene sola bak. Soldan bak kanka. Geçirmeyelim.
Kanka bu taraftan geçemezler. Alan dışı bu taraf. Sol geçti sağ kanka. Sol sağ geçti.
Tamam ikisi de şurada. Sislediler ya şimdi onu diyorum.
Ha aynen. Geçiyor lan.
Yedi. Yedi gene yedi. Kanka tekrar oraya bak sen. Oo bunda şey var lan, pink var. Baygın baygın.
Ay bombama bak.
Şurada var.
Orası mı baygın?
Ay, sağ baygın. Kanka öldürme bırak. Can çeksin. Sabahtan beri uğraştırıyorlar bizi ya. Taşın arkası var.
Ha, ama ben böyle durduğum yerde duramıyorum ya.
Kanka dikkat et. Şurada da.
Ya kanka bomba adamın yanına düşüyor ya.
<laughs> Kanka gelecek. Gelecek Yusuf çıkacak.
Nasıl?
Hadi oğlum ya. Çık alan ölme.
Al.
Bu kadar basit.
Helal.
Evet tam toplam yirmi bir kille bu oyunda sonuna geldik. İlk Duo Squad maçımızdı. Biz gerçekten çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.